Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Save the Girl'ın devamını oynuyorum. Geçen çok yapmamıştım. Ama bu sefer daha çok yapmaya özen göstereceğim. Arkadaşlar şimdi bakıyorum. Burada bir bot var. Bir de şöyle şey var. Bunu denesem. Arkadaşlar. Çünkü öbüründe yanabilirdim elektrikle. Cam diyor. Bu daha demin işe yaramıştı. Evet, iş yine işe yaradı o saat. O su akıtıyor. Bunu denesem. Evet arkadaşlar, yağmurlukta kayıp düşebilirdik bence. Ve arkadaşlar bunu da başarıyla tamamladım. Öbür levele geçelim. Asansörde mi kaldık? Yok hayır, asansördeydik. Yine hırlayan bir köpek çıktı. Evet artık onu şey yapmazdı herhalde. Ne yapacağız? Bu ne? Heh, tamamdır. Oo, kas yaptı. Kırdı. Sonra da kası gitti. <laughs> Arkadaşlar ben hiç düşünmemiştim öyle bir şey olacağını zaten. Hadi devam edelim. Bu levelleri hızlı hızlı geçiyoruz. O su akıtıyor. Bunu denesem. Evet arkadaşlar, doğru çıktı. Kırık bir araba. Ne olmuş buna? Bunu aldırsak olmuyor mu ya? Neden kılını alıyorsun? Allah aşkına. Neden? Bu ne işe yarayacak? Ezdirdi. Halı yaptırdı. Vay canına. Muhteşem. Büyük bir çukur. Pat. Evet arkadaşlar, öyle düşünmüştüm. Öyle düşünmüştüm. 200 liram olmadığında da 200 veremiyorum zaten. Bir daha oynayacağız. Mecburen. Bir tanesinde iki yanlış. Hemen hızlıca geçiyorum. Ama yine de hızlıca geçilmiyor işte. Depremden her yer böyle olmuş işte. Onu da söyleyeyim. Böyle binaların kırık camları, arabalar kıpkırık. Büyük bir delik. Bu ne yapacaktı acaba? Korkudan atladı.
Galiba korkudan atladı. Acaba sonraki levelde ne yapacağız? Hadi başlayalım. Oo, kardayız arkadaşlar. Oo, çok soğuk. Oo, başardık mı acaba? Evet, çünkü ateş yaksaydık kar yağardı kesin. Oo, bir şey. Evet, böyle sincap değil o. Başka bir şey. Burada donar herhalde, değil mi? Evet, dondu. Ve bu leveli de bitirdik. Arkadaşlar kışa geldik. Acaba ne olacak? Maalesef alamam şimdi. Geçelim. Arkadaşlar hadi bu levelde başlayalım. Bakalım ne olacak? Bir kardan adam mı? Evet, harika. Doğruydu. Acaba kürekle yapsaydım ne olacaktı? Ne? Sinirli bir ayı mı? Nasıl? Acaba bunu versek? Aa, öldü. Ben onu vereceğimizi sandım aslında. Arkadaşlar <laughs> arıyı verseydik bizi mi sokacaktı acaba? Öyle bir şey olacaktı. Başka ayıyla karşılaşmam ben. Kesin onu aldığımızda da kurtlar falan gelecekti. Kesin. Oo, telefonu arayınca da hamburger geldi. <laughs> Oo, arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam edelim. Oo, akşam olmaya başlıyor artık. Bunu yapsak. Uh-oh. Çadır işe yaramıştı ama bir kereliğine. Bir daha yapalım. Ne yapacaktı acaba Karla? Aa, küçük evlerden mi yapacaktı dedim. Onlardan yaptı. Gerçekten akıllıca ama 2 dakikada yaptı yani. Muhteşem. Yardım diyor, yardım diyor. Bunu desek, bunu desek. Ah, iyi arkadaşlar. Şimdi yanacak mıyız? Hayır, üstümüzü değiştirdik. Biz hep bu elbiseyi giyiyoruz. Hadi. Akıllı köpek. Arkadaşlar bu da işe yaradı. Bir tane daha bölüm oynayacağım ve bitireceğim arkadaşlar. Hadi bakalım.
O neden durdu diyor. Fare bir şey yapar mı acaba? Ben kızı korkutup kaçırır diye düşünmüştüm ama köpeğe yürütçü ne yapacağım diyor. Yağmur donmaz mı? Oo arkadaşlar çok tatlı bir gökkuşağı yaptı. Köpek geçmedi tabii. Kız geçti. Oo arkadaşlar. Ne denir ona acaba? Acaba yine kutu işe yarar mı? Uh-oh. Bir ne denir ona ki yani? Ateş ne yapacaktı? Ona eritecek miydi? Oo, eridi, küçücük oldu. Evet diyor. O kardan şey ne denir ona? Tam bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Görüşmek üzere.